Staj konusu.
Evet, ondan da bahsedeyim.
Yani üniversitenin staj anlaşmaları, ikili anlaşmaları, yurt dışı anlaşmaları.
Tabii bizim üniversitemizde 7 dönem eğitim, ondan sonra bir dönem lisans programlarında staj var. Bazı programlarımızda yaz stajı da zorunlu. Ama öğrencilerimiz gönüllü staj yapmak isterlerse biz o gönüllü staj yapmalarına da imkan tanıyoruz. Meslek Yüksekokulumuzda 2 senenin tam ortasındaki yaz döneminde mecburi bir yaz stajları var öğrencilerin. Staj öğrencileri daha erkenden meslek hayatına hazırlamak anlamında çok önemli. Bizim birçok kurumla da anlaşmamız var açıkçası. Yani bu savunma sanayinin amiral gemisi kuruluşları, Havelsan gibi, Roketsan gibi, TAI gibi kuruluşlarla anlaşmamız da var. Ağırlıklı olarak biz İvedik Organize Sanayi Bölgesi ve İvedik Organize'nin tam ortasında bir teknopark var, Teknopark Ankara. Orayla da anlaşmamız var. Öğrencilerimizin büyük kısmı oralarda staj yapıyorlar. Psikoloji bölümümüzde yaz stajı var örneğin. Psikoloji bölümümüzün öğrencileri bu yaz Sağlık Bakanlığı'nın hastanelerinde staj yapıyorlar. Talep ettik ve talebimiz Sağlık Bakanlığı tarafından karşılandı. Stajın güzel tarafı bahsettiğim gibi öğrenciyi hayata birazcık daha erkenden hazırlamak. Diğer taraftan sektörle bizi de bir araya getiriyor.